Antalyaspor Kulübü Başkanı Aziz Çetin, Antalyaspor için tahsis edilen hafriyat gelirinin kulübün kasasına girmediği iddialarına ilişkin Hasan Subaşı tesislerinde basın toplantısı düzenledi.
Yakışıksız olarak belki yaklaşan seçimdir, seçimi dizayn etmeye Antalyaspor üzerinden çalışmalardır. Başka yerlere evrildi iş. Daha sonra bu haberleri yapan zat çıktı piyasaya. Antalyaspor'u bilmez, görmez, maça gelmez, hiçbir değerini bilmez. Birden Antalyaspor sevdalısı, hafriyat düşkünü oldu.
Toplantıda yönetimiyle birlikte konuşan Çetin, yönetime gelmeden önce Antalyaspor Kulübü Derneği'nin herkese kapalı olduğunu söylediğini hatırlatan Aziz Çetin, spor yasası gereği Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından maliyet raporlarının denetlendiğini ve her şeyi şeffaf yaptıklarını anlattı. Başkan Çetin, asılsız haberin kimler tarafından yaptırıldığını ve nasıl yapıldığını ise şu sözlerle anlattı.
Eski başkan Sabri Gülen dedi ki bir gün bir milyon euro varmış sizde. Derneğin hesabında bir milyon euro varmış. Burada olacaktı ama Başsavcı Bey toplantıya çağırmış. Sinan Başkan, Anonim Şirketin başkanı. Bir geldi bir gün, orada as başkandı o zaman veya başkan vekiliydi. Ya başkanım dedi, size bir şey soracağım. Buyur dedim, sor. Sizlere de bir milyon euro varmış. Başkan toplantıda böyle bir açıklama yaptı. Para olmasına rağmen bize göndermiyor musunuz dedi. <clears throat> Ya dedim, ben size sürekli para göndermiyor muyum? Benim hesabım zaten size açık. Görmüyor musunuz? Ya lütfen geçin dedim muhasebeye, Sinan Başkan hesaplara baksın. Geldi, özür dilerim dedi. Bizi kandırmış dedi. O bir milyon euro daha sonra burada malum abisi tarafından yönetilen, şehre giremeyip İstanbul'da yaşayıp Antalyaspor hakkında yazı yazan gazeteci tarafından kayıp milyon euro nerede diye haber yapıldı. Daha sonra bir milyon euro üç milyon euro oldu. Milyon eurolar nerede oldu? Açık hesap olmasına rağmen.
Başkan Aziz Çetin, Antalyaspor'a yapılan bağışlar ve hafriyattan para gönderdiği iddialarını da yalanladı.
Ben gelinceye kadar Antalyaspor'a, Antalyaspor Kulübü Derneği kaç defa para göndermiş? Şifa abi sen bilirsin. Kaç defa para göndermiştir?
Çok değildir yani.
Antalyaspor Kulübü Derneği hep para almıştır A Ş'den. Unutmayın, hep para almıştır. İki defa para göndermiştir. İkisinde de ben yöneticiydim. Bir tanesi Tansal Marin, sağ olsun Dışişleri eski Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu devreye girdi. Antalya'nın sporlarından Antalyaspor'da para kazansın diye Antalyaspor'da taşere edilip iş başka bir yere verildi. iki milyon T L para geldi Antalyaspor'a. A Ş'ye gönderdik, o zaman dernekte yöneticiydim. Bir de Sayın Fikret Öztürk zamanında petrol istasyonumuz on milyon T L'ye Opet'e kiraya verildi, bir de o para gitti. O günden baş, bu paralardan başka Antalyaspor'a bir T L nakit Antalyaspor Kulübü Derneği tarafından bağış adı altında veya kazandık diye gönderilmemiştir. Hafriyattan Antalyaspor'a, A Ş'ye bir T L para gitmemiştir.
Antalyaspor A Ş hafriyattan ben gelinceye, bizim ekibimiz gelinceye kadar bir T L para harcanmamıştır Antalyaspor lehine.
Başkan Aziz Çetin, Antalyaspor A Ş'ye hafriyattan biz gelinceye kadar bir T L para harcanmadığını, bir Haziran iki bin yirmi bir otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki'de yedi milyon üç yüz kırk yedi bin iki yüz yetmiş altı lira on beş kuruş hafriyat geliri bulunduğunu söyledi.
sıfır bir altı iki bin yirmi bir otuz bir sıfır beş iki bin yirmi iki yedi milyon T L hafriyatın geliri var. altı milyon dört yüz dokuz bin T L gideri var. Belediyeye de iki milyon yedi yüz otuz üç bin altı yüz kırk iki T L borcu var. Eksi bir buçuk milyon, eksi bir nokta yedi, onun da belgelerini alacaksınız. Borçlu hafriyatı biz aldık. Bugüne kadar hiçbir gazeteci dedi ki kayıp.
Yönetim bu değil mi?
Evet, benden önceki yönetimlerin hepsinden bahsediyorum. iki bin on yediden beri bu hafriyat var. Hiç kimse ya arkadaş bugün bir milyar lira yok Antalyaspor'un geçmiş üç senedeki üç milyar nerede diyen hiç olmadı. Bir yere odaklanıldı, aslı astarı olmayan mesnetsiz haberlerle itibar suikastine girilmeye başlandı. Arkadaşlar bu hafriyatın parası neredeydi? Daha öncekiler nerede?
Antalyaspor Kulüp Başkanı Aziz Çetin, Antalyaspor'da rant sağlayanların kulübe giremeyeceklerini söyleyerek kendi devirlerinin başladığını belirtti.
Arkadaşlar biz buraya ge- geldiğimiz zaman Antalyaspor'dan rant sağlayanları bir daha buraya sokmayacağız dedik. Kimse hevesli olmasın. O gidenler eski camlar bardak oldu. Geriye tekrar dönemeyecekler. Bu rantın içine giremeyecekler. Antalyaspor'u kullanarak oradan buradan kimse artık ihale alamayacak. Devir bizim devrimiz, Antalya'nın çocuklarının devri. Böyle bir şey yok artık. Herkes işine baksın.
Antalya Briketçiler, Nalburiyeciler, İnşaat Malzemecileri ve Hafriyatçılar Odası Başkanı Özgür Bucaklı'nın iddia ettiği gibi kendisini savcılığa şikayet etmediğini söyleyen Aziz Çetin, asılsız söylemler nedeniyle Bucaklı hakkında suç duyurusunda bulunduğunu aktardı.